Sevgili Yengeç, Ekim 2025 kapınıza geliyor ve bu ay kalbinizle aklınız arasında büyük bir yolculuk var. Gökyüzü adeta size fısıldıyor, duygularını dinle ama aklını da bırakma. Bu ay içsel dünyanızda derin dönüşümler yaşayabilirsiniz. Hazır olun. Çünkü bu dönüşüm sizi güçlendirecek. Genel enerji, yengeç burçları için Ekim, huzur ve düzen arayışı ayı olacak. Son dönemlerde yaşadığınız karmaşalar bu ay daha netleşiyor. Bazı şeyler yerine oturacak ama aynı zamanda geçmişten gelen konular yeniden gündeme gelebilir. Sanki hayat size bir ayna tutuyor. Eski yaraları, eski kırgınlıkları gösteriyor. Ama bu sefer farklısınız. Çünkü artık geçmişte takılı kalmak yerine öğrenip ileriye bakmayı seçiyorsunuz. Haftalara göre ilk hafta, ayın başında aile ve ev konuları ön plana çıkıyor. Evinizde değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Taşınma, dekorasyon ya da aile bireyleriyle ilgili gündemler olabilir. Bu hafta sabırlı olmanız çok önemli. İkinci hafta, ortalarına doğru kalbiniz hızla çarpabilir. Yeni bir tanışma ya da mevcut ilişkinizde bir gelişme yaşanabilir. Aşkta duygularınız daha yoğun olacak. Ama dikkat, acele kararlar almayın. Üçüncü hafta, ayın ortalarında iş ve maddi konular öne çıkıyor. Yeni kazanç fırsatları gelebilir. Belki ek bir gelir, belki yeni bir iş fikri ama aynı zamanda beklenmedik masraflar da çıkabilir. O yüzden bütçe kontrolü çok önemli. Son hafta, Ekim'in son günleri içsel huzur arayışıyla geçecek. Kendi içinize dönmek, biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Bu dönem ruhsal olarak şifa bulmanız için çok uygun. Meditasyon, dua, sanat ya da doğa ile vakit geçirmek size iyi gelecek. Aşk ve ilişkiler. Kalbinizde büyük bir dalgalanma var. Eğer yalnızsanız, Ekim yeni başlangıçların kapısını açabilir. Sizi şaşırtacak, kalbinizi hızlandıracak bir kişiyle tanışabilirsiniz. Ama unutmayın, hemen bağlanmak yerine tanımaya zaman ayırın. Eğer ilişkiniz varsa, partnerinizle daha derin konuşmalar yapabilirsiniz. Geçmişte kalan meseleler gündeme gelebilir. Ama bu kez çözüm odaklı olacaksınız. Birlikte daha güçlü bir bağ kurma fırsatınız var. Kariyer ve para, iş hayatında Ekim size yeni kapılar açıyor. Özellikle ayın 3. haftasında iş yükünüz artabilir. Ama bu artış aynı zamanda fırsatlar getirecek. Gökyüzü diyor ki, emeğinin karşılığını almaya başlıyorsun. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekiyor. Beklenmedik harcamalar çıkabilir. Ama aynı zamanda küçük yatırımlar ileride büyük kazançlara dönüşebilir.
Bu yüzden parayı yönetmek bu ay sizin için çok önemli. Sağlık ve enerji, Yengeç Burcu hassastır. Ekim'de duygusal iniş çıkışlar bedeninize yansıyabilir. Mide, sindirim ve uyku düzenine dikkat etmelisiniz. Küçük stresler bile sizi yorabilir. Bu yüzden kendinize şefkat gösterin, bol su için. Uyumadan önce telefonunuzu bir kenara bırakın ve ruhunuzu besleyecek şeyler yapın. Müzik, yazı, sanat ya da deniz kenarında yürüyüş sizi yeniden dengede tutacak. Pratik öneriler, Ekim ayını en verimli şekilde geçirmek için 3 öneri. Günde 10 dakika yalnız kalın, düşüncelerinizi yazın. Haftada bir gün sosyal medyadan uzaklaşın. Küçük de olsa kendinize bir ödül verin. Bunu hak ediyorsunuz. Koruyucu sembolünüz, beyaz renk ve ay figürü, ay ışığını hatırlatan her şey size huzur getirecek. Sevgili Yengeç, Ekim 2025 sizin için bir şifa ve yenilenme ayı. Geçmişin yüklerini bırakıp geleceğe güvenle bakma zamanı. Her sabah derin bir nefes alın ve şu sözleri tekrarlayın. Geçmişi bırakıyorum, şimdiye güveniyorum, gelecek bana huzur getiriyor. Gökyüzü sizinle. Peki siz, kalbinizin ışığını parlatmaya hazır mısınız?